Herkese merhabalar. Bugün yeni kameramla ilk defa böyle baştan sona güzel bir vlog çekiyorum. Umarım görüntüden ve ses kalitesinden memnun kalırsınız. Ee, çünkü ben şu an kendimi izliyorum bir yandan. Gayet güzel ve hoş gözüküyor. Tek sıkıntısı cilt kusurlarımı biraz fazla belli ediyor olması. Ama olsun, siz zaten benim doğallığıma alışkınsınız. Şimdi ben ne yapacağım? Bugünkü bu video full mutfakta geçecek bir video. Öncelikle e, biliyorsunuz ki dünkü iki alışverişlerimden bir sürü bardak aldım ve bardakların hepsini oraya dizdim. Şu anda burası, e, yani bu bardakları koyduğum yer acayip karışık. Burada böyle birkaç düzen değişikliği yapacağım. Şuradakileri şuraya alacağım. Bardakları buraya ve bir üst rafa dizeceğim falan biliyorum. Şu an pek e, anlaşılması zor olabilir. Ama şimdi onları yapacağım. Sonrasında da akşam yemeği için hazırlıklara başlamam gerekiyor. Bahadır birazdan markete gidecek. Patlıcan alacak. Çünkü bugünkü menümüzde patlıcan musakka, fırında kremalı patates ve pilav olacak. Bulgur pilavı mı olur, pirinç pilavı mı olur çok emin değilim. Ama menüyü bu şekilde düşünüyorum. Akşam yemeğine ablam da gelecekmiş. Ablam diyette olduğu için büyük ihtimal musakkanın patlıcanlarını kızartmadan yapacağım. Yani fırında vereceğim öncelikle. Fırında kızartacağım. Neyse, yine çok konuştuk. Bir dakikadır, bir, bu, bir buçuk dakikadır konuşuyorum. Genelde böyle oluyor. O zaman hadi hemen başlayalım. Ben hemen işe girişiyorum. Öncelikle bütün bardaklarımı şu tezgahın oraya dizdim. Ee, şimdi dolabın içerisindekileri de komple boşaltacağım. Ve dolabın içini önce bir güzel sileceğim. Ondan sonra buradaki bardaklarımı yerleştirmeye başlayacağım. Hadi bakalım, bana kolay gelsin. Neden bir insanın iki tane sarımsak rendesi olur? Hem de ikisi de aynı renkte. Çünkü bir tanesini aldım, aldım unutmuşum. Poşetle birlikte poşetlikle kalmış. Sonra gidip yine ikincisini aynı renk almışım. O yüzden iki tane sarımsak rendem var. Dolaplarımın içini güzelce boşalttım. Buradaki bu rafı çıkartamıyorum çünkü zaten çok zor yerleştirmiştik. Bu rafı ben ekledim. Çok zor yerleştirdiğimiz için bir çıkartmaya çalıştım ama şuraları sanki çizecek gibi. O yüzden hiç çıkartmıyorum. Dolapların içinde bu sirkelim, sirke temizleyicisiyle temizleyeceğim. Ee, böyle genelde beyaz dolaplarda başarılı bir ürün. Zaten dolaplarımın içi çok kirli değil. Yani çok uzun zaman olmamıştı bu içerisindeki e, kağıtları değiştirmem falan. Çamaşır suyuyla falan temizlemiştim. O yüzden şimdilik sirkelimle yapıyorum. Ee, dediğim gibi aslında tek amacım bardakları yerleştirmek ama hadi yapmışken kağıtlarını da çıkartayım dedim. Yani yapmasam da olurdu.
Kağıtlarını güzelce silkeledim. Üzerinden de şöyle hafif bezle geçtim. E, dediğim gibi henüz yeni kağıtlar. O yüzden değiştirmiyorum. Tek tek şimdi raflara yerleştireceğim bunları. Bu fincanlarımı astım. Askılığı da yerleştiriyorum yine yerine. Bu hem bu örtünün güzelce tutunmasını sağlıyor. Aslında o açıdan da çok iyi. Yani buradaki örtü asla kaymıyor. E çünkü burayı çok sık kullandığım için kayma yapmaması benim için güzel. Şimdi ben bu alt kısma her zaman kullandığımız, su içmek için olan kullandığımız iki yüz milimlik boyda olan bardaklarımı yerleştireceğim. Şimdi burası biraz taştığı için ağzı geniş ya, tam olarak yerleşmiyor. O yüzden bu son sıraya böyle ağzı açık bir şekilde koymak zorundayım. Yoksa düşme ihtimali var ama böyle en azından daha az düşme ihtimali var. Kapattığım zaman da bir sıkıntı olmuyor. Evet. Ee, şimdi buraya da bunların büyük boy olanlarını yerleştireceğim. Sanırım bunlar daha zor sığacak ama hadi bakalım. Gerçi burada biraz bu rafların ayakları da engel oldu. Şöyle yapabilirim. Şimdi bir sıra böyle bu şekilde, bir sırada bu şekilde koyarsam daha fazla yer kazanabilirim. Bunlar tecrübeyle sabit. Do sığdırıyorum.
Sığmadı mı?
Dolaplar dar olduğu için bu şekilde yöntemler kullanıyorum. <laughs> Bana hep dolap içi düzenini çek diyorsunuz ama dolaplarım gerçekten dar olduğu için düzgün bir düzenim yok. O yüzden çok da e, hani böyle baştan sona bir mutfak dolap içi düzeni çekmiyorum açıkçası. Bunları da böyle bu şekilde yerleştirdim. Bir tanesi yıkamada olduğu için burası boş kaldı. Buraya da bir tane gelince tam bir şekilde sığmış olacak. Bu kısma da normalde ben buraya büyük bardaklarımı, buraya da küçükleri koyuyordum ama bunlar büyük ihtimal buraya sığmayacağı için bu şekilde yaptım. Şimdi bu e, saklama kaplarım da bir üst raftaydı. Bunları da şimdi mecburen buraya sıkıştıracağım. Ama bunlar da tek tek sığmıyor. Yani üst üste sığmıyor. O yüzden şöyle bir şeyler yapacağız artık. Burada böyle iki tane saklama kabım var. Bunlar da sanırım Tupper'ın. Kapaklarını da böyle altına koyuyorum. Bunları da bu şekilde yerleştiriyorum. Bir de bu var. Bunu da... Yani şöyle bir şey var. Çok saklama kabım var da şu an içinde kahvaltılıklar var. Ee, hani onlar yıkandıktan sonra <laughs> nereye sığdırırım hiçbir fikrim yok. Böyle sıkıştırdık işte. Bir de benim böyle renkli renkli büyük boy bardaklarım var. Bunlar çok sık kullandıklarım değil. Yani yemek yenileceği zaman günlük yemek takımına yiyorsam işte içecek koymak için kullandığım bardaklar. Suları bunlarla içmiyoruz. Çok sık kullanmadığım için bunları da en üst rafa kaldırıyorum.
Bahadır alışveriş yaptı geldi. Hemen bir size göstereyim. Patates almış. Kremalı patates için. Patatesim bitmişti. Şöyle soğan almış. Hakmar'dan yapmış alışverişi. Bir de patlıcan ve krema almış. Evde üç tane falan vardı. iki tane daha aldırttım. Yani biraz böyle sebze alışverişi olmuş. Sen mi doğramak istiyorsun?
Evet.
Bıçağını mı denemek istiyorsun?
Evet.
Patlıcanları küçük küçük doğra. Şey, tuzlu suda bekletelim o zaman.
Yıkayıp mı doğ- doğrayayım bir de soyup mu doğrayayım?
Ben sana direkt doğraman gerektiği şekilde vereceğim. Sen sadece doğra.
Ya öyle deme. Ben de alacalı doğrayayım mı?
Ha? Ha ha evet alacağım.
Alacalı soyayım mı?
Şöyle kıymamı çıkarttım. Ee, kesebileyim diye böyle buralardan iz vermişim ama şey kesmek istemiyorum yani bu anca yetecek. Şu an Gizem'i arıyorum. Şöyle göstereyim. Gizem de Gizem Faruk diye kayıtlı. İlk tanıştığımızda böyle kaydetmiştim. Hala böyle.
Ben de Gizem abimin sevgilisi diye kaydettim.
Değil mi? Şey, sen de hala Şule Hasan'ınki Şule diye kayıtlı.
Ben hep öyle kaydederim.
<laughs> Aynen. Açmıyorlar şu an. Yemeğe çağıracaktım. Hadi Gizoş. Şimdi abimi arıyorum. O kadar işleri var ki telefona bile bakmıyorlar. Bence o kadar patates yeterli.
Emin misin?
Eminim.
Buyurun.
Alo, ne yapıyorsunuz?
Alo.
Ne yapıyorsunuz?
İyi, Piazza'dayız. Damatlık bakacağız. Ne yapıyorsun?
Hayır, Eltim niye telefonlarımı açmıyor? Daha evlenmeden aramız mı bozuldu?
Elçin şey sessizdeymiş telefon çantasında. Şu an çatal ve kaşıklara bakıyor.
He.
Ana dedi, gördü aradığını.
Anladım.
Bir daha böyle bir durumla karşılaşırsak sıkıntı.
Öyle ya,
Bak benim karımın telefonlarını açacak.
öyle öyle uydurdu zaten aşkım da şimdilik öyle uydurmak zorunda kaldı da.
He. Tamam, inandık o zaman.
Güzel bahaneydi bence.
Evet.
İnanmaları lazım.
Aynen. Şey diyecektik. Akşam bize gelin yemeğe diyecektik. Bahadır'la yemek yapıyoruz.
Gidelim mi aşkım?
Nereye?
Akşam Yemek hazırlayacaklarmış.
Oo, olabilir.
Menüde ne var diyor.
E, menüde mu- Allah ne verdiyseymiş.
Allah ne verdiyse.
Allah ne verdiyse menüsüymüş aşkım.
En sevdiğim menüler bir tanesi.
En sevdiğim menüymüş aşkım.
O zaman bekliyoruz.
Hadi bir şey istiyor musun peki buralardan?
Yok.
Yo, canınızın sağlığı.
Tamam. Tatlı matlı alalım mı gelirken?
Hadi bay bay. Efendim?
Tatlı falan alalım mı gelirken?
Canınız istiyorsa alın.
Canınız istiyorsa alın aynen.
Tamam, hep size geliyoruz yalnız. Siz de bize gelin arada.
İnşallah. Haziran'dan sonra müsait olacağız, o zaman geliriz.
Tamam, <laughs> tamam.
Tamam, hadi bay bay.
Hadi görüşürüz.
Bay bay. Ben şimdi yemeği pişirmeye başlıyorum. Ee, bu arada patlıcanlarım da ölmeye başladılar fırında. Şimdi yemeği şurada yapayım. Şimdi kremalı patates için hemen hazırlıklarıma başlıyorum. Patatesime bolca tuz ekleyeceğim. Ve karabiber ekliyorum. Karabiber ve tuz eşit bir şekilde dağılsın. E, yağ eklemiyorum. Krema zaten çok yağlı bir şey. O yüzden yağ eklemiyorum. Kremamı da böyle üzerine eşit bir şekilde dağıtıyorum. Yine karıştıracağım tabii.
Şimdi fırına gidebilir. Fark ettim ki sizinle hiç pirinç pilavı tarifimi paylaşmamışım. Yani herkesin bildiği bir şey ama benim tek yaptığım şey pirinci önceden ıslatmıyorum ve e, sanırım kaynamış suyla da yapan var. E, ben kaynar suyla değil, bildiğimiz soğuk suyla yapıyorum. Daha basit bir şekilde yapıyorum. Gayet de lezzetli oluyor. Pilavlarım genelde beğenilir. Ve bir bardak pirince e, iki bardak koyuyorum. Ama pirincim iki bardaksa tam dört bardak değil de üç buçuk koyuyorum. Yani pirinç miktarım çoğaldıkça e, hani bire iki ölçümde azalıyor. Bu arada bu tavalarda pirinç pilavı efsane güzel oluyor. Eğer böyle bir tavanız varsa pilavlarınızı bu tavada yapabilirsiniz. Şehriyeleri kavururken şu kadar bir tereyağı koydum. Şimdi pirincimi kavururken koyuyorum. Bir bu kadar da suyuna katacağım. Ben üç farklı aşamada tereyağı koyuyorum. Böyle daha lezzetli olduğunu düşünüyorum. Bizim orada şey derler, pilav tutturabiliyorsan eğer, hani pilav yapabiliyorsan her yemeği yaparsın derler. Ee, ben öyle olduğunu düşünmüyorum. Yani pilava eliniz alıştıktan sonra her defasında mutlaka tutturuyorsunuz. Hani çok zor olduğunu düşünmüyorum yani. Bilmiyorum sizin orada da böyle derler mi ama bize önceden öyle derlerdi. Hani pilav yapmayı öğren, pilav yaptıktan sonra her yemeği zaten tutturursun derlerdi. Ne alaka bilmiyorum. Düşününce pilavın aslında sulu yemeklerle de çok bir ilgisi yok. Bilemiyorum yani. Tereyağı eridi sayılır. Burada bir buçuk bardak pirinç var. Normalde tam üç bardak eklemem gerekiyor ama ben şöyle iki buçuktan birazcık fazla ekliyorum. Tuzunu ekledim. Güzelce tuzuyla bir kez karıştırayım. Ve şöyle bir parça daha tereyağını ekledim. Tereyağını kımıldatmıyorum. Ortada bırakıyorum. Şöyle kapağını da kapattım. Şimdi fokurdamaya başladıktan sonra en küçük gözümü alacağım. Bu arada yemeğime bir bakalım ne durumda. Çok güzel gözüküyor. Biraz daha suyunu çekmesi lazım. Suyunu iyice çektikten sonra e, bunu da zaten altını kapatırım. Şu an kısıkta yanıyor zaten altı.
Soframızı kurduk. Menümüzde şöyle musaka, kremalı patates, değil mi?
Evet.
Evet.
Pirinç pilavı tereyağlı, böyle peynir tabağı, zeytin, reçel, pekmez.
Çay demledim ama çayı sonra içmek istediler.
Abi sofra hazır ama.
Geliyorum, oyun oynuyorum.
Gelmek istersen anlarız.
Ha, hoş geldiniz.
Junior Seda nasıl olmuş?
Hoş bulduk.
Yeni kameramıza hayırlı olsun alırız.
Benim tarzım da güzel.
Aynen, yeni kameranız.
Hayırlı olsun.
Artık bol bol bizi görmeniz nasip olur bu kamerayla inşallah.
Şöyle şöyle size zoom yapayım.
Ha? Zoom mu yapıyorsun?
Evet.
Burada güzelim de o yüzden yap.
Artık böyle.
Ay çok açım. Sabah kahvaltısıyla duruyorum.
Ne o? Schweppes mi?
Şu hep sağlı. Mandalinalı çok severim.
Schweppes. Ben hiç sevmiyorum onu.
Gerçek.
Ben çok seviyorum ya.
Evet.
Ben bayılıyorum.
O zaman biz artık başlayalım. Pınar abla yemiyor mu?
Evet. Yiyecek bu ablamın tabağı pilavsız olan.
Hmm. Onun ne? Pilavsız.
Aşkım sana koyuyorum.
O bir de çay içecek. Çay demledim.
Peki o zaman.
Gizem ve ben ananas çok seviyoruz diye gelirken ananas almış.
Herhalde.
Ablam sevmemesine rağmen yiyor.
Paraya kıydık.
<laughs> Hiç yemek zorunda.
Mecbur. Paraya kıydık senin için.
Ama ben çok seviyorum. En sevdiğim meyve. Gizem'in de öyleymiş.
Evet.
Siz neden yemiyorsunuz?
Ben yedim.
Bunu Faruk abi e, pudra şekeriyle yenmesi gerektiğini söyledi.
Sert.
İlk defa duyuyorum ve şu an yapıyor.
Daha şekerli oluyor. Bence hiç güzel olmuyor.
Hep çay lekesi de dökülmüş
Ben sevmedim.
Yedin mi pudra şekerli?
şeye, sehpaya.
Hayır, görünüşünü de sevmedim.
Bir ye bak.
Çok merak ettim biliyor musun?
Bak bir ye.
Bunun şekeri bana yeter mesela.
Aynen öyle. Çok şekerli oluyor.
Evet.
Ama ben düşününce yakıştıramıyorum ya.
Ay yok ya, bayıldım.
Ya
Güzel mi?
Bak efsane.
ben deneyeceğim ya.
Ye bakayım. Nasıl?
Ablam sevmiyor ya ananası.
Kız sana öyle de, öyle de.
Belki böyle sever.
Ben sevmiyorum ya şimdi dur.
Nasıl?
Bilmem.
Güzel bence.
Bir şey fark etmedim.
Bir
Aşkım bak şunu atayım
Anlamadım.
şey fark etmedim.
biraz.
Daha şekerli oluyor.
Dur şunu at.
Az koymuşsundur.
O çok... Şunu at.
Az koydum ya, anlayamadım.
Neyse ya ben de yiyeyim.
Bir de bu çok sert ya.
Kapatıyorum şu an. Daha güzel videolarda görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın ve videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen.
Kendinize çok iyi bakın. Herkes bir el sallasın.
Benim kanalıma da bekliyorum.
El sallayın.
Bizim kanalımıza da bekliyoruz.
Sizin kanalınız yok.
Ay şimdi şimdi ciddiye alırlar.
Bay bay.
Bye bye.